Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep. Bir gün coğrafya, Bayram Hoca'nın coğrafya kitaplarını almıştım. Onlar geldi. Onun kargo açılışını yapacağım. Size göstereceğim. Almak isteyenler için fikir olsun diye. Kitabın içeriğini göstereceğim. Oo, çok güzel. Şuna baksana. Çok güzel. Bakın arkadaşlar, aralarındaki boyut farkı böyle. Bu not. Bakayım, video ders notu bu. Renkli, güzel. Kuşe kağıt değil ama bu sanırım kuşe kağıt. Evet, çok güzel. Bakın. Ha, içinden şey çıktı. Hani bunun? Ha, bu. Böyle bir harita çıkıyor içinden. Bunu odamıza asabiliriz. Böyle. Çok güzel. Ben çok beğendim. Bu hocadan anlıyorum. Diğer hocaların nasıl söyleyeyim, dili ama şöyle dili yani konuşmaları Türkçe şeyleri, lisan şeyleri neyleri diyeceğim? Diksiyonları bence iyi değil. Diğer hocaların adını vermek istemiyorum. Çok hızlı konuşan hocalar var mesela ama bu hoca öyle değil. O yüzden bu hocayı dinlemeye karar verdim ve video ders notlarını da aldım. Umarım bana yararlı olur. Evet arkadaşlar, bunlar benim kaynak kitaplarım. Yani KPSS ile ilgili kaynaklarım. Şu an elimde kullandıklarım bunlar. Bunlara çalışıyorum şu an. Bu Hoca Web'de ailesinden Aydın Yüce Hoca'nın video notu. Video ders notu. Bu KPSS için Evveliyat'ın tarih soru bankası. Bu kitaptan da çok memnunum. Henüz yeni başlamış olsam da beni götürüyor. Asıl bu kitap çok güzel. Bu kitabı herkese tavsiye ederim. Aydın Yüce Hoca'yı gerçekten çok beğeniyorum. Çok da iyi bir insan bence. Videolardan tanıdığım kadarıyla. Bu çok güzel bir kitap bence. Asıl önemli kitabımız şu. Matematik konusunda. Antrenmanlarla sıfırdan matematik. Ben bu kitabın birincisinde 15. gününe bir gün geçeceğim inşallah. Bir yandan okul derslerim, yani üniversite derslerimi de götürdüğüm için ancak bu kadar ilerleyebiliyorum arkadaşlar. Yani ben matematikten anlamadığım halde bana matematik öğretti diyebilirim. Bu da eski bir kitap ama kullanıyorum. 1000 soruda paragraf diye.
Bu da böyle bir kitap. Gerçekten bunu da çok beğeniyorum. Bir sürü paragraf sorusu var içinde. Şimdi sıradan buradan hangisinden alalım? Bakın arkadaşlar, bunu bana dershaneden verdiler. Bu arada ben dershaneye de gidiyorum. Bu kitap zaten bu senenin en çok satan kitaplarından bir tanesi. Bayram Meral Hoca varmış. Ramazan Yetkin, İlyas Güneş Hoca, Erdal Keskiler, Yelda Üner Hoca. Bakın arkadaşlar. İnşallah bu kitabı da çözebilecek seviyeye geleceğim inşallah. Allah'ım ya Rabbim hepimize yardımcı olsun. Şimdi sıradan bu kitabı alalım. Pardon. Bu antrenmanlarla 2, biri bitirdikten sonra buna geçeceğim. Siz de inceleyebilirsiniz şöyle bir kitapçıda. Kitap içeriği şöyle. Konular böyle arkadaşlar. Sayılar, temel kavramlar, sayı basamakları, bölen kalan ilişkisi. Bu da KPSS'nin evveliyatın ben bir setini almıştım. Setin içerisinde gelen bir kitap bu yine. Tarih, az önce gösterdiğim tarih gibi. Bu kitabı daha hiç elime alamadım maalesef. Çünkü ileride değilim bu kadar. Bu kitabı da bir kütüphaneden almıştım arkadaşlar. 3, 4, 5 yayınları. Çözülmüş gördüğünüz gibi. Bakayım, evet. İnşallah ben de bu seviyelere gelebilirim matematikte. Bu da yine Karekök'ün bir kitap. Şöyle açalım size göstermek için. Şöyle küçük küçük fosikiller. Bu da evveliyatın soru bankası setini almıştım. Matematik video ders notu gelmiş böyle. Bu da güzel. Bu da vatandaşlık video ders notum arkadaşlar. Ben yine benim hocamdan tercih ettim. İnşallah bu sene KPSS'de iyi bir puan yapıp atanacağım. Ben bu arada tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik öğrencisiyim. Bu da Öznur Saat Yıldırım'ın kitabı, video ders notu. Bu hocadan ben TYT hazırlanırken dinlemiştim. Çok memnun kaldım. Çok güzel anlatıyor bence. Çok şirin bir hoca. Bu planner'ım. Bu vatandaşlık soru bankası. Aşina Yayınları'nın. Bu da Bumerang Yayın Evi'nin sanırım, bakayım. Yedi İklim Yayın Evi'nin Vatandaşlık Soru Bankası. Bu da vatandaşlık KPSS Evveliyat setinin içerisinde gelen bir kitap.
Bunlar coğrafya. Coğrafya elimde sadece 3 tane var. Bir tanesi Bayram Meral Hoca'nın. Bu Aşina. Bu Evveliyat'ın, evet. Bu da böyle bir kitap. İnşallah bunları da çözebilecek konuma gelebileceğim. Bu da Bayram Meral Hoca'nın. Birkaç ünitesini çözdüm. Tabii ki de doğrularım çok az. Sıfırdan coğrafyaya başladım ben bu arada. Bu da Türkçe. Ben Öznur Saat Yıldırım Hoca'nın diye almıştım ama Yelda Önel Hoca'dan geldi. Onu da hiç tanımıyorum açıkçası. Pek izlememiştim. Yine de iyi olacağını düşünüyorum. Türkçe'de bu arada iyiyim açıkçası. Onun için pek hoca ayırt etmiyorum. Bu da Türkçe Soru Bankası. Evveliyatın setini almıştım dediğim gibi. Bu da KPSS Türkçe Soru Bankası'ymış. Bunu bayağıdır aldım. 1,5 yıl oluyor. Böyle bir şey de göndermişler içinde. Bu da tarih soru bankası. Tarihten çok kaynağım var bu arada. Bakayım bundan sonra göstereceklerimin hepsi hatta tarih. Bu da şöyle genel kültür. Tabii bunlar ileriki dönemlerde çözeceğim kitaplar. Bu Ramazan Yetkin Hoca'nın 2021 kaynak kitabı. Soru Bankası kitabı pardon. Bu da Data Yayınları'nın bir kitabı. Yine tarih. Bakalım bu nasılmış? Ben bunu hiç bakmadım bu arada. Uzun zaman oluyor elime almayalı. Bakın arkadaşlar böyle konuyu küçük küçük kutucuklarda birleştirmiş ve sonra sorulara geçmiş. Bu da İsmail Adıgüzel Hoca'nın kitabı. Tarihin Pusulası. Çok güzel kitaplarım bence. En iyisini almaya çalıştım. Umarım bana faydalı olur. İnşallah KPSS'yi kazanırım. Bu kadar emek vereceğiz. Bu da bu hocayı da çok seviyorum. Yasin Korkut Hoca. Bunun kitabını da çok beğeniyorum. Bu da Muhteşem Yargı Yayın Evi'nin bir kitabı. Soru Bankası daha doğrusu. Ben Yargı Dershanesi'ne gidiyorum bu arada, Şirinevler'dekine. Bu kadar arkadaşlar.